Herkese yeniden selamlar. Ben Murat Oktay, namı diğer MerlinMurat. Bu hafta yine pazardayım. Gördüğünüz üzere arkadaşlarım da gelmiş e, tezgahımıza. E, size hemen tezgahtan birazcık e, ürünleri göstereyim istiyorum. Arkadaşlar ön tarafta dururken ben diğer taraftan başlayayım hemen. Sormak istediğiniz bir şey olursa şey yapabilirim. E, o e, şey iki yüz elli lira F on dört. Fallout sekiz yüz. Fiyatta soruyorlar bu arada. Hemen <laughs> şöyle kameramı döndürüyorum. Ee, şuradan başlayayım. Gördüğünüz üzere bugün biraz daha farklı çeşitlerim var. Mesela e, Wii'nin minisini ve e, Wii'nin yirmi beşinci yıl özel versiyonunu getirdim. Keza aynı şekilde burada görüyorsunuzdur şeyleri. E, metal oyun, metal e, kasa, Metal Book dediğimiz oyunları görüyorsunuzdur. Yine Game Boy Advance, pardon, Game Boy Color duruyor orada öyle. Bir tane Atari iki bin altı yüz Mini var, Sega'nın Saturn'u var ve Pokemon'ları, e, Nintendo altmış dördün Pokemon versiyonlarını görüyorsunuzdur zaten. Hemen bu tarafta devam ediyorum. Bu tarafta bu sefer e, birazcık e, oyun ağırlıklı. Evet, bir dakika.
Şey, e, çizimler ne onlar?
Açıp bakabilirsin kutuya. Heh. Evet, hemen <laughs> soru sordular. E, N E S oyunlarını görüyorsunuz. Arkada P C için Tomb Raider'lar, e, Pokemon Stadium'u görüyorsunuz Nintendo altmış dört için yine. Burada yine şu e, değerli ürünlerden bir tanesi Nintendo altmış dört Radyo. E, yine burada şeyin e, Super Nintendo için e, şeyi görüyorsunuz. Street Fighter iki Turbo özel kutulu versiyonu. Arkasında Dreamcast'i
Resimler misin senin
ne yazık ki. Hemen devam ediyorum. Burada yine Nintendo'nun çeşitli oyunları var. E, Game Gear oyunları, Sega'nın, e, Game Boy'un oyunları. Devam ediyoruz. PlayStation bölümüne geldik. PlayStation'da P S P ve P S bir, P S iki oyunları bu tarafta bulunuyor ve hemen diğer tarafa geçiyoruz. Buyur.
yüz elli olur mu abi?
Ne yazık ki.
iki yüz.
<laughs> Ne yazık ki. Hemen devam ediyoruz. <laughs> Ee, hemen şu bir saniye düzelteyim. Altında fiyatı var. Aha. Ee, bu tarafa devam ediyorum. Tekrar V H S kasetlerimi görüyorsunuz. GameCube oyunları. Burada figürler.
Abi YouTube mu çekiyorsun? Takip etsek söylesin.
Tabii Merlin Murat diye beni takip edebilirsiniz. Hemen burada bu hafta bir ara şey getirdim. Ee, arabalarından getirdim. Şeyleri görürsünüz. Ee, Ninja Kaplumbağaların setleri. Evet, tekrardan geriye dönüyoruz. Bu haftalık e, şeylerim, tezgahım bu şekilde. E, İlla ki şey yaparsınız. E, neydi o? Kadıköy Antika Pazarı'na yolunuz düşerse mutlaka geliyorsunuz bana. Şurada göstereyim. seksen üç numarada sizleri bekliyor olacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.